Siteleri kapatılabilecek. Sonra ben gece yayından çıktıktan sonra gittim, baktım ve gerçekten dehşete düştüm. Hemen birkaç C H P milletvekilini aradım. Bu konuyla ilgili milletvekillerini. Dedim ki böyle böyle bir teklif var. Ee, aman buna karşı bütün gücünüzü kullanın falan diye. Sonra onlar da bu teklife hemen baktılar ve şu çıktı ortaya. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı diye bir başkanlık var Ayşenur Hanım. Bütün bu internet siteleri, telefon dinlemeleri, polisin deyimiyle iletişim tespit tutanakları, kimlerin dinlenip kimlerin dinlenmeyeceğine ilişkin her şey oradan geçiyor. Yani şöyle diyelim, savcı birisiyle ilgili bir soruşturma başlatıyor. Diyelim ki Ayşenur Arslan'ı dinlemek istiyor. Ayşenur Arslan'ın telefon numarası Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na bildiriliyor ve oranın denetiminde dinleniyor. Bu Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı A K P iktidarında çok önem kazandı.
Hı hı.
Neden, nasıl önem kazandı? Hemen bir iki örnekle vereyim, sonra internet meselesine gelelim. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın adını Türkiye'de ilk kez bu denli yaygın olarak biz Fethi Çalık'la duyduk.
Hı hı.
Fethi Çalık. Bu Fethi Çalık A K P iktidarıyla da biraz yakın bir isimdi. Sonra yaptığı çalışmalar sonrası ödüllendirildi ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına getirildi. Ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yargı çevrelerinde çok prestijli olan, çok kariyerli olan bir yerdir. Sonra yerine başka bir isim getirildi. Şimdi buraya dikkat edin. Basri Aktepe. Basri Aktepe getirildi. Basri Aktepe'nin özelliği şu, bir polis ve hani hatırlarsınız bin dokuz yüz doksan dokuz iki binli yıllarda bir rapor yayınlanmıştı. Aydınlıkçılar bir rapor yayınlamışlardı. elli altı polisin ismi vardı. F tipi olarak adlandırılan Fethullah Gülen'e yakın polislerin içinde Basri Aktepe'nin de adı geçiyordu. Sonra bu Basri Aktepe nasıl olduysa Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na birdenbire getirildi. Yani bütün bu dinleme operasyonlarının başına getirildi. Ben bununla ilgili bir haber yaptım ve Basri Aktepe bana yazılı bir açıklama yolladı avukatı aracılığıyla. Yıl iki bin sekiz falandı sanırım. Benim işte Fethullah Gülen'le şunla bununla irtibatım, ilgim yoktur. Ben Atatürkçüyüm. İşte Cumhuriyet'in ilkelerine bağlıyım falan filan dedi. Fakat Basri Aktepe'yi önemli kılan yer şu. Basri Aktepe bir ameliyat geçirdi. Yani bir sağlık sorunu geçirdi. Ve Başbakan Erdoğan Basri Aktepe'yi gizli bir şekilde ziyaret etti. Geçmiş olsun için. Hani devlet geleneğinde böyle bir şey yoktur. Yani başbakanın hiçbir bürokratı gidip hastanede ziyaret etmesi diye bir şey yoktur devlet geleneğinde.
E ama yani Erdoğan zaman zaman kimilerine gitmiştir. Ne var bunda?
Arkadaşlarına, dostlarına gider, bakanlara giderdi ama ben bunu devletin bütün kademelerinde yer almış birçok bakanla falan da konuştum.
Peki ne? Hı. Neye bağlıyorsun peki sen bu ziyareti?
Çok yakınlar. Sonra ben bunu yazdım. Cumhuriyet Halk Partisi bununla ilgili bir soru önergesi verdi. Devlet geleneğinde olmayan ve kendi altınızda çalışan bir kişiyi neden ziyaret ettiniz, nedir ilişkinizin yakınlığı diye.
Sonra Basri Aktepe'de görevden alındı ve yerine kim getirildi? Ahmet Cemalettin Çelik. Ne zaman getirildi? on yedi Aralık operasyonundan dört gün sonra. Ahmet Cemalettin Çelik kim? MİT'ten gelen, Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan gelen Hakan Fidan'a yakınlığıyla bilinen bir isim. Şimdi düşünün, ayın yirmi ikisinde yirmi üçünde Ahmet Cemalettin Çelik MİT'ten, Başbakanlık kadrosundan birdenbire Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na atanıyor. Hakan Fidan'ın yakın arkadaşı. Aynı gün Zeynep Karahan Uslu internetle ilgili bir teklif veriyor.
Yani bu Aralık fırtınasında oluyor. Yani son e, yolsuzluk operasyonları sırasında Aralık fırtınasında bir de bunlar oluveriyor.
Fırtınasında tamamı oluyor. Şimdi bu neyi getiriyor? Bakın. Tabii bunlar oldu arada, hiç yani kısa kısalarda geçti.
Yani MİT, MİT'ten e, dinlemenin başına, başına bir isim gidiyor ve internet yasa tasarı teklifi.
Başbakanla dinlemenin, iletişim tespit tutanağının falan bütün tamamı. Ha. Şimdi bütün dinlemeler ve bir e, arada da bazı kanunlar çıkartıldı. Onlardan da kimsenin haberi yok. Örneğin bu Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na e, başkanlığındaki çalışanlar ve başkan hiçbir şekilde soruşturulamıyor. Telekomünikasyon İletişim Başkanı'nın sorgulanabilmesi için Başbakan'ın, diğer personelin sorgulanabilmesi için Ulaştırma Bakanı'nın izni gerekiyor. Yani siz dediniz ki ya beni arkadaş dinlemişsiniz de hukuka aykırı dinlemişsiniz. Ya da iletişim tespit tutanaklarım, kişisel verilerim, maillerim, e-postalarım, S M S'lerim birilerinin elinde dolanıyor. Bunlar ancak buradan çıkabilir falan dediğinizde o kişilerle ilgili soruşturma zaten yapılamıyor. Yani dinleme, her türlü dinleme, her türlü dinleme imkanı, yasa dışı dinleme tamamen koruma altına alınıyor. Bu bir kere bir felaket. İkincisi, şimdi bizi izleyen, özellikle sosyal medyada izleyenler için esas meseleye gelelim. Zeynep Karahan Uslu'nun verdiği teklif şunu getiriyor. Bir, artık çok basitleştirerek anlatıyorum. Bizim internet sitelerinin bağlı olduğu kanun elli altı elli bir sayılı internet yasasıdır.
Hı hı.
Şimdi Zeynep Karahan Uslu diyor ki, efendim biz bu internet yasasını genişletelim. Tamam, genişletelim. Ne yapacaksınız? Bu elli altı elli bir çıkartılırken kamuoyunu şöyle ikna ettiler. Çocukları ve aileyi korumak için e, bir yasa çıkartacağız. Bunun üzerine filtreli uygulama yaptılar, hatırlarsınız. Ama Türkiye'de kimse ona ilgi göstermedi.
Hı hı.
Sadece yirmi üç bin ailenin filtrelemeli internet sitelerini kullandığı da yıl içinde anlaşıldı. Şimdi şunu yapıyorlar. Bu elli altı bir, elli altı elli bir sayılı kanuna yeni maddeler ekliyorlar ve sansür artık alenileşiyor. Örneğin ne oluyor? Bir, Başbakan tarafından Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na atanan Ahmet Cemalettin Çelik'e, T İ B Başkanı'na Bir siteyi doğrudan kapatma yetkisi veriliyor. Yani Ahmet Cemalettin Çelik sabahleyin kalktı. Örneğin x x x nokta com internet sitesinde baktı ki Başbakanınla ilgili bir haber var. Bunu özel hayatın gizliliğini ihlal ediyor gerekçesiyle direkt kapatabiliyor. Direkt, siteyi direkt kapatabiliyor. Yetkisi var. Bu yetki kime verilmiş?
Yani mahkemeye başvurması, nöbetçi savcılık, şu bu falan hiç.
Hiçbiri yok. Özel hayatın gizliliğini düğmeyi çeviriyor, internet sitesi kapanıyor.
Ne yapıyor? Düğmeyi çevirin diyor.
Siz artık o internet sitesine giremiyorsunuz. Bu yetki iki kişiye verildi. Bir, Ulaştırma Bakanı'na, hani sadece bir kişi olsa iyi, belli ki o hani yurt dışında falan olursa Ulaştırma Bakanı da kapatılabilsin, kapatabilsin diye. İki, Ulaştırma Bakanı'na bu yetki verildi.
Ay.
Yani Ulaştırma Bakanı'yla T İ B Başkanı sabahleyin kalktıklarında istedikleri internet sitesini kapatabilecekler. Hiçbir mahkeme kararı olmadan. İki, başka hangi yetki veriliyor? Diyelim ki hadi biraz insaflı davrandılar. O gün iyi yanlarından kalktılar. Örneğin Başbakanla ilgili o habere erişimi engelleyecekler. Yani şöyle söyleyelim, internet siteleri şu mantıkla çalışır. x x x nokta com slash başbakan bugün nerede diye bir haber var diyelim. O sayfayı da direkt kapatabilecekler. Çünkü nasıl kapatacaklar? Bizim bütün internet ağımız Ayşenur Hanım, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın denetiminden geçerek yayına gider. Yani hepsini çok teknik anlatmayayım. Hepsini bir şekilde e, onlar denetleyebilirler. O sayfayı kapatabilecekler. İnternete bir video düştü. İsterse yetkisini kullanıp o sitenin tamamını kapatacak, isterse o videoyu engelleyecek. Başka neler yapacaklar? Tabii diyelim sizin siteniz kapatıldı. Siz ne yapacaksınız? Mahkeme mahkeme dolaşıp dert anlatacaksınız. Derdinizi anlatmaya çalışacaksınız. Hangi savcı ya da hangi hakim, daha doğrusu hakim diyelim, Telekomünikasyon İletişim Dairesi Başkanı'nın kapattığı ya da Ulaştırma Bakanı'nın kapattığı o siteyi açma kararı verecek, o bilinmiyor. İki, hadi verdi diyelim. Diyelim ki verdi. E, düğme Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nda. E, mahkeme kararları zaten uygulanmıyor ki. Hiçbir mahkeme kararı uygulanmıyor. Siteyi nasıl açtıracaksınız? O sayfayı nasıl açtıracaksınız? Bakın, Mehmet Baransu'nun Yeni Dönem nokta com adlı sitesi biliyorsunuz keyfi bir şekilde kapatıldı. Keyfi bir şekilde. Mehmet Baransu savcıya gitti. Savcı git aç dedi siteni. Tamam bana yazı ver o zaman dedi. Hani yazı verin. Gideyim, yazıyı vermiyorlar. Verse bile Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nda muhatap bulamıyorsunuz. Yani internet siteleri açısından inanılmaz kötü bir dönem başlıyor. Bu şimdi okuru ilgilendiren bir kere esas yanlar. Sabah kalktınız, siteler buharlaşmaya başlayacak. Bu Çin'de ve Suudi Arabistan'da uygulanıyor. Bir de Kore'de, More'de uygulanıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hakikaten bildiğimiz korku imparatorluğu.
Ha şimdi
Yani de, hani böyle bildiğim bir konu aslında hala daha sanki gerçek olamazmış gibi de geliyor.
olmayacakmış gibi değil mi? Ama daha durun, daha daha yeni başladık. Şimdi bu kanun elli altı elli bir sayılı kanun çıktığında bazı internet sitesi sahipleri ve bazı demokratik sivil toplum kuruluşları bu konuyu, daha yasa bu kadar ağır değildi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürdüler.
Evet.
Dediler ki kardeşim bu elli altı elli bir interneti kapatmayı getiriyor. Kişisel verilerin gizliliği devletin eline geçiyor. İfade özgürlüğü engelleniyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi on sekiz Ocak, özür dilerim on sekiz Aralık iki bin on ikide Türkiye'yi bu sayı, bu kanundan dolayı mahkum etti.
Bir saniyeni rica edebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi e, bugün efendim bu o kadar önemli bir konu ki TÜSİAD'dan bir açıklama geldi e, bugün. Hatta ben e, programa girmeden e, kısa e, süre önce, burada uzak gözlük, yakın gözlük, <laughs> gözlükler karıştı. Ben de niye göremiyorum diyorum. Şimdi senin söylediğini hatırlatıyor. Avrupa İnsan Hakları e, Mahkemesi'nin ifade özgürlüğü ihlali diye nitelendirdiği bir meseledir.
Tabii.
Hal böyleyken daha da bunu arttıracak kaygı verici bir düzenleme e, diye görüyoruz diyor bu tasarıyı. Ve şöyle e, söyleniyor, TÜSİAD'ın açıklamasından söz ediyorum. Bilgiye erişim ve bilginin yayılımında çok önemli etkiye sahip internetin Türkiye'de sürekli yasama refleksleriyle tartışılması, bilgi toplumu olma hedefiyle çelişkili bir durumdur. Tasarının ilgili sivil toplum örgütleri, akademisyenler ve internet ekosisteminin paydaşlarının görüşleri alınarak tasarlanması, e, iyileştirilmesi meclisten beklentimizdir diyor. E,
Bunu yapamazlar. Bunu, yani şunu, TÜSİAD'ın dediğini yapamazlar şunun için. Gazeteleri teslim aldılar. Televizyonların önemli bir kısmını teslim aldılar. Şu anda A K P'nin hakim olamadığı tek yer Facebook, Twitter, YouTube. Bunları şu anda olabildiğince denetim altına almak, istedikleri bir şekle sokmak istiyorlar. Yani şöyle düşünün, Facebook'un Türkiye'de kullanıcı sayısı yirmi dokuz milyon altı yüz bin kişi. Yani her gün sabah insanlar kalkıyor, ekmek almaya gider gibi Facebook'a giriyorlar bir şekilde.
hı hı.
Orada alternatif bir bilgilenme ağına sahip oluyorlar. Twitter'ın Türkiye'deki abone sayısı on milyon beş yüz bin. Yani on milyon insan Twitter kullanıyor. Bu tabii kamuoyu yaratma gücü olan bir sayı. Şimdi ne yapacaklar? T İ B Başkanı o gün örneğin, örnek olarak söylüyorum, X X X şahsın, bir bakanın bir uygunsuz görüntüsü çıktı değil mi? Taktiği o sabah kalkacak, Twitter'da bu konuşulduğu için Twitter'ı kapatma yetkisiyle Twitter'ı direkt kapatacak. YouTube'u kapatacak, Facebook'u kapatacak. E, gazeteler, televizyonlar zaten bunu yazamadıkları için bunu bilemeyecekler. Ya da bir yolsuzluk dalgası Operasyonu başladı. Bu yolsuzluk operasyonuna ilişkin alternatif bilgiler ve doğru bilgiler Twitter'da, Facebook'ta dolaşmaya başladı. Hemen tık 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 o adresler kapatılacak. Sadece bununla sınırlı kalmıyor. Bakın, herkesi ilgilendiren önemli bir yan da var. Devlet bir kere internette herkesin ne yaptığını bilecek. Şöyle bilecek. Şimdi Yer Sağlayıcıları Derneği diye bir dernek kurdurtuyor devlet. Zoraki devlet kurdurtuyor. Yani yer sağlayıcısı ne demek? Geçen yayında da anlatmıştım. Bizim hani gazetelerin matbaası gibi internet sitelerinde hostingi vardır. Hostingler olmasa yayın yapamazsınız. Şimdi bu internetin matbaası olarak adlandırdığımız bütün bu şirketleri tek bir dernek altında toplanmaya zorluyorlar. Ya iyi de kardeşim, ben Ayşenur Arslan'la aynı dernekte yer almak istemiyorum. Dernek bir örgütlenme özgürlüğüdür.
Bak küserim ama.
<laughs> Yani <laughs> şimdi bunların hepsini bakın.
Ay vallahi masal dinler gibi dinliyorum biliyor musun?
Hepsini bir dernek, bir dernek çatısı altına sokuyorlar.
Bildiğin diktatörlük hakikaten yani.
Tabii. Diyor ki sen kardeşim bu işi yapıyorsan bu derneğe gidip üye olacaksın. Güya sivil bir dernek. Hı. Tamam hadi gittik üye olduk. Bu dernek neler yapacak?
E
Bu derneğin başında tabii A K P'ye yakın doğal olarak birini doğal olarak seçecekler, koyacaklar. Bu yer sağlayıcılarına, yani internetin matbaasına, hosting şirketlerine şöyle zorunluluklar getirecekler. Diyecekler ki örneğin gerçek gündem nokta com, ben bir hosting firmasıyla anlaşıyorum. Yayınımı yapabilmem için onlarla işbirliği, çözüm ortağı olmam lazım. Ve onlara her ay yaklaşık bin beş yüz iki bin lira ödüyorum. Şimdi benim çalıştığım şirket iki yıl boyunca, iki yıl boyunca benim bütün verilerimi tutmak zorunda. Bu bir kere o şirkete inanılmaz bir maliyet getiriyor. Çünkü depolama yapacak. Hiç zorunluluğu yokken yapacak.
Tabii, tabii.
İki, devlet iki yıl, ama bu iki yıl dedikleri şu, o sayfayı iki yıl tutacak.
İki yıl hem de yani.
E, ama internet her gün güncelleniyor. Yani bu ne demek? Biz ne yapıyorsak bütün hepsini depolamak zorundalar.
Dehşet verici.
İki, devlet aynı zamanda indeksleme dedikleri bir yöntemle çalışacak. İndeksleme dedikleri şu, diyelim ki Tayyip Erdoğan'la ilgili sıkıntılı bir şey var. Sabah kalkacak Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı, bazı şifre kelimeler girecekler. Tayyip Erdoğan, yolsuzluk, Binali Yıldırım, kaset, ses kaydı falan. Devletin kuracağı ağ, bütün Türkiye'deki internet sitelerini tarayacağı için bu indeksleme sırasında internet inanılmaz bir şekilde yavaşlayacak.
Ha tabii teker teker bakmaya da gerek kalmayacak böyle.
O bir program çok basit. Ben çok basitleştirerek anlatıyorum.
Zaten tabii. Hı hı.
Bütün bu taramaları yapacak. Orada diyelim birini yakaladı. A, atıyorum Erzurum'un Pasinler ilçesinde bir internet sitesi. Ama öyle bir trafik yaratacak ki bu mecburen. Bütün internet siteleri bir trafiğin içine sokulacak ve internet şu andaki hızının en az yüzde ellisini kaybedecek. Yani internete girmek çok zorlaşacak. Bir süre sonra bu siteler kapatıldığında, açılamadığında sektörde inanılmaz bir iş kaybı başlayacak.
Peki Twitter'ı nasıl etkileyecek?
Çok basit. Bakın o da bir,
Yani şu anda çünkü yani e, bildiğimiz e, haber alma mecra olarak var Twitter.
tabii şöyle şöyle etkileyecek. Bir, mesela bir kişi bir şey yazdıysa onun